Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün tilkinin iyiliği tutmuş ve leyleği yemeğe davet etmiş. Davet ederken de leyleğe
Bizde misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
demiş. Meğer tilki pek cimri biriymiş. Bir çorba çıkarmış topu topu. O da sulu mu sulu. Hem neyle getirse beğenirsiniz. Tabakta. Leylek gagasıyla uğraşa dursun. Tilki bitirmiş çorbanın hepsini bir solukta. Leylek kızmış ama çekmiş sineye. Bir zaman sonra o da tilkiyi buyur etmiş yemeğe.
Hay hay.
Demiş tilki ve eklemiş.
Nasıl gelmem? Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler. Ben dostlara naz etmesini sevmem.
Demiş. Tilki tam saatinde yemeğe gelmiş. Leyleğe türlü diller dökmüş.
Şu güzel, bu güzel. Hele yemeğin kokusu, gel iştahım gel.
Gerçi tilkilerin iştahı pek nazlı değilmiş ama et kokusu başka şeymiş.
Kuşbaşı galiba. Bayılırım etin böylesine. Hele kıvamında pişmişine.
Demiş. Derken yemek sofraya gelmiş. Gelmiş ama nasıl? Kokusunu al, eti arada bul. Dar boğazlı upuzun bir çömlek içinde. Tam leyleğin gagasına göre tilki burnunu burgu etse nafile, ancak kokladığıyla kalmış eti. Kısmış kuyruğunu dönmüş evine. Aç kaldığına mı yansın, bir kuşa rezil olduğuna mı? Yaptığına pişman olmuş ama ne fayda? İş işten geçmiş. Yaptığı tilkiye ders olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masal anlatana, biri dinleyene, bir de misafirperverlerin başına.